Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français, Fransızcada en sık kullanılan yüz fiilin çekimlerini çalışıyoruz. Serimizin doksan dördüncü videosuna geldik. Réussir, başarmak fiilini çalışıyoruz. Fiili présent, passé composé, l'imparfait, plus que parfait, futur simple, impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent'da çekiyoruz. Buradaki zamanları ve kipleri size hemen göstereceğim Türkçe karşılıklarını ama şuraya bir ekleme yapalım. Daha önce bir videoda Fransızcada en çok kullanılan yüz fiilin listesini yaptık. Fiillerin aldıkları prepozisyonlara, edatlara baktık. Fiilleri çalışma mantığına baktık. Şimdi o videodaki, o listedeki fiilleri tek tek çalışıyoruz. En çok kullandığımız, karşımıza en çok çıkacak zamanlarda ve kiplerde çekiyoruz. Haydi devam edelim. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Conjugaison fiil çekimi, prononciation telaffuz, söyleyiş demek, réussir başarmak demek. Fiili önce présent'da çekiyoruz. Présent de l'indicatif diye de karşınıza çıkar. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zaman. Passé composé dili geçmiş zaman. Imparfait geçmişte süren zaman. Plus que parfait mişli geçmiş zaman. Futur simple basit düz gelecek zaman. Impératif présent emir kipi. Subjonctif présent dilek istek kipi. Conditionnel présent koşul şart kipi. Présent çekimi. Gördüğünüz gibi seride ben e, bu kiplerin présent çekimlerine yer verdim. Kipler zaman değildir ama geçmiş zaman çekimleri de var. Buradaki zamanları ve kipleri farklı videolarda detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler onları izleyerek çalışabilir. Son olarak imparfait için ben geçmişte süren zaman diyorum ama farklı yerlerde şimdiki zamanın hikayesi diye karşınıza çıkabilir. Bu da aklınızda dursun. Şimdi devam edelim. Réussir, başarmak demek. Fiilin présent çekimiyle başlayalım. Je réussis, tu réussis, il réussit, elle réussit, nous réussissons, vous réussissez, ils réussissent, elles réussissent diye okuyabiliriz. Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je réussis, ben başarıyorum.
Ya da geniş zaman gibi düşünürsek başarırım karşılığını verir. Hemen burada passé composé var. Dili geçmiş zaman. J'ai réussi, tu as réussi, il a réussi, elle a réussi, nous avons réussi, vous avez réussi, ils ont réussi, elles ont réussi. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont derken burada liaison var. Liaison ulama demek, yani okurken iki sesin birleştirilmesi. Bakın nous avons diye okumuyoruz. Nous avons diye okuyoruz. Sanki bir Z sesi varmış gibi. J'ai réussi dediğimiz zaman Türkçe'ye ben başardım karşılığını verir. Hemen burada imparfait var, yani geçmişte süren zaman, şimdiki zamanın hikayesi. Je réussissais, tu réussissais, il réussissait, elle réussissait, nous réussissions, vous réussissiez, ils réussissaient, elles réussissaient diye okuyabiliriz. Türkçe'ye je réussissais dediğimiz zaman ben başarıyordum. Ya da geçmişteki tekrarı verirse ben başarırdım karşılıklarını verir. Burada plus que parfait var, yani mişli geçmiş zaman. J'avais réussi, tu avais réussi, il avait réussi, elle avait réussi, nous avions réussi, vous aviez réussi, ils avaient réussi, elles avaient réussi diye okuyalım. Yine nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient réussi derken liaison var, yani ulama var. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'avais réussi, ben başarmıştım olur. Zaten plus que parfait, mişli geçmiş zaman çok kolay. Hadi devam edelim. Réussir, başarmak demek. Geldik fiilimizin futur simple çekimine, yani basit, düz, gelecek zaman. Je réussirai, tu réussiras, il réussira, elle réussira, nous réussirons, vous réussirez, ils réussiront, elles réussiront diye okuyalım. Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Je réussirai dediğimiz zaman Türkçe'ye ben başaracağım karşılığını verir. Hemen yanında impératif présent var, yani emir kipinin présent çekimi. Réussis, réussissons, réussissez. Réussisse dediğimiz zaman Türkçe'ye başar karşılığını verir. Réussissons, başaralım.
Fiili nous şahıs zamirine göre emir kipinde çekmiş olduk. Réussissez dediğimiz zaman başarın, başarınız karşılığını verir. Fiili siz şahıs zamirine göre emir kipinde çekmiş olduk. Burada subjonctif présent var. Yani istek dilek kipinin présent çekimi. Que je réussisse, que tu réussisses, qu'il réussisse, qu'elle réussisse, que nous réussissions, que vous réussissiez, qu'ils réussissent, qu'elles réussissent diye okuyalım. Türkçe'ye que je réussisse dediğimiz zaman ben başarayım karşılığını verir. Son olarak conditionnel présent var. Koşul, şart kipinin présent çekimi. Je réussirai, tu réussirais, il réussirait, elle réussirait, nous réussirions, vous réussiriez, il réussirait, elle réussirait diye okuyalım. Aynı sesi veriyor. Neden? Je réussirai, tu réussirais, il réussirait, elle réussirait. Ses aynı yerde bitiyor. Hatta burada da öyle. Il réussirait, elle réussirait diye bir tek nous ve vous çekimlerinde farklı bir ses veriyor. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je réussirai, ben başarırım karşılığını verir. Ben başarırım deyince présent çekimi aklınıza gelmesin. Ben çalışıyorum, ben başarıyorum, ben başarırım gibi değil. Bir koşul, şart durumu olması lazım. Çok çalışırsam başarırım cümlesini düşünün. Yani şöyle şöyle olursa ben başarırım cümlesinde olduğu gibi. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Réussir, başarmak fiilini, fiilin çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını, Türkçe'ye verdiği karşılıkları incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français, Fransızcada en sık, en çok kullanılan yüz fiilin çekimleri serimizin ismi. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.